Çok popüler bir yöntemde sıra. Trend Following nedir? Trend Following'deki amaç adı üstünde trendin varlığında işlem açarak mevcut trende dahil olmaktır. Dipten almak veya tepeden satmak gibi bir hedef yok trend following'de. Ancak işlemler mümkün olduğunca dip ve zirve değerlerine yakın yapabilme amacı var. Trend following'in en önemli noktası da belki de bu. Birkaç çeşidi var trend following'in. Tek yönlü trend takip edebilirsiniz. Piyasalarda sadece al-sat yapan ve fiyatın yükselişini yakalamaya çalışan sistemler kurgularsınız. Bunu da genelde trend indikatörleriyle yaparız. Çift yönlü olan diğer bir yöntem de piyasalarda açığa satış özelliğini yani short işlemleri de kullanır. Yükselişleri ve düşüşleri yakalamaya çalışan sistemlerdir burada. Sürekli pozisyon taşıyan sistemler olarak da düşünebiliriz. Stop kullanmaya genellikle gerek kalmaz. Çünkü çift yönlü işlem yapıldığı için ne yapar? Satacağı yerde aslında stop yerine short yani ters işleme geçer trend following kullanıyorsanız. Trendin döndüğüne inandığı nokta aslında stop yani short noktasıdır. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bizler de cevaplayalım.